Selam arkadaşlar nasılsınız? Sosyetik Magazin kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Nisan Atakül'ün harika görüntülerini paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hættið er að hljóta á því að það er að hljóta á því að það er að hljóta á því.